14.
Hocam bu önünüzdeki ne?
Bu önümüzdeki rulettir. Atarsın, sayıya gelir.
Kaç geldi?
30 geldi. Bir kere daha atalım. Çeviriyoruz.
12 diyorum.
12 mi diyorsun? 24 geldi. Çok uzakta. Hiç de tutmamış.
Yarısını bildim. Tam yarısını bildim.
Evet. Evet.
Peki ne konumuzla alakası ne bu ruletin?
Bu konumuzla alakası ne? Şimdi bazı takipçiler şey soruyor. Ya duru görümü kullanaraktan mesela duru görümü açsam kumarda kullanabilir miyim? Ben dedim ki çok eğlenceli olur, çok güzel olur. Kumarda kullanabilirsin dedim. Benim de tabii şey var. Bir rulet olayı var. Bazı enerjileri kullanarak ruleti kullanabilen, rulette istediği şeyi getirebilen, rulette ne geleceğini tahmin etmekten ziyade rulette seçtiği rakamlar vasıtasıyla istediği şeyi getiren bir insanla, bir arkadaşınla, çok iyi bir arkadaşla tanıştım. Ve ondan sonra ben de bunu aldım, biraz denedim.
Hı hı.
Böyle bir anısı var. Bir rulet anımız var. Bir enerji olayı.
Nasıl yani? Nasıl tanıştınız? Yani ne amaçla? O mu sana ulaştı bunun için?
Bana evet arkadaş ulaştı. Konuyla alakalı bir uzmanlığım olduğunu düşünerekten. Yani kendisi şöyle bir şey anlattı. Kazinoda gitmiş bir Arap'ın birini görmüş. Bu abi eskiden kasinoda iç güvenlik görevlisiymiş. İç güvenlik görevlisi ne demek? İşte kasinoda masalar iyi mi? Masalarda ne oluyor? Bir kavga çıkıyor mu? Herkesin parası veriliyor mu? Hile yapan var mı diye kontrol eden görevli. İç güvenlik görevlisi. Bir gün kasinoya, kumarhaneye bir Arap geliyor. Arap rulete oturuyor. Ve Arap ne yapıyor? 3 tane masada aynı anda rulet oynuyor, tamam mı? 3 tane masada aynı anda. Ve o kadar tutturuyor ki, söylediği rakamlar o kadar geliyor ki kasino sahibi artık kasinonun elektriklerini kesiyor. Kasinoda arıza çıkmış gibi yapıyor ki adam kasinoyu iflas ettirecek. Yani 3 tane masa açıyor. Bak düşün. Rulet nedir? Rulette 37 tane rakam vardır. Ve atarsın böyle işte 4 dedin diyelim. 4'e gelirse paranın 36 katını alırsın yani. Ya da 3 tane koyarsın, 4 tane koyarsın vesaire. Burada o Arap abi 3 masada öyle bir oynamış ki yani öttürmüş böyle, o kadar da kendine güveniyormuş ki işte 6, 13, 7, işte 8 koyuyormuş, bakmıyormuş bile, o gelir diyormuş. Şimdi gelmedi sonra gelir, sonra gelmedi mi bir daha gelir, ben biliyorum bu gelecek diyor. Sonra pat geliyor, adam makina gibi. İlk gün böyle geçiyor. Bu adam bayağı bir para götürüyor. Kazinodan çıkıyor. İkinci gün de geliyor. Kumarhane sahipleri olan yine geldi diyor. Ne yapacak bu? Nasıl kazanıyor? Anlamıyorlar. Tekrardan 3 tane masada oynuyor bu. Üçünde de inanılmaz paralar kazanıyor. En son bu adamı çıkartıyorlar dışarı. Adam çıkıyor dışarı ve üçüncü günde bizim arkadaşı güvenlik görevlisi diyor ki bu adam buraya gelirse bunu almayacaksın artık. Artık nasıl kazanıyor bilmiyoruz ama bu adam kazanıyor diyor. Sonra Arap geliyor tekrardan ve kasinonun bu sefer müdürü. Gelemezsiniz, oynayamazsınız, sizin için yasak ama izleyebilirsiniz. Oturup izleyin diyor. Adam da oturup izliyor. Bizim iç güvenlik görevlisi, güvenlik görevlisi abi soruyor, hayırdır niye oynamıyorsun? O da biliyor ama bir muhabbet etmeye çalışıyor. İşte izin vermediler falan diyor. Bizim güvenlik görevlisi abi de adamın nasıl kazandığını çok merak ediyor. Yok diyor ya, sen oyna, hiçbir şey yapamazlar. Davası var, avukatları var, burada hukuk var bu ülkede diyor. Sen her türlü halledersin bunu diyor. Sana paralarını vermeme gibi bir şey mümkün değil diyor. Ondan sonra oturtuyor. Üçüncü günde darmadağın ediyor bütün masaları. 3 tane masada aynı anda oynuyor bak. Aynı anda oynayıp ya inanılmaz yüksek rakamlar, artık 30, 40, 50 katı falan para alıyor. Ve en son bu adam bütün kazinolardan kovuluyor. Hepsinden kovuluyor ve o adamdan bizim güvenlik görevlisi daha Bilgi alamıyor. Ama o adam ona bu olayı anlatıyor. Belli bir teknikten bahsediyor. Belli bir enerji tekniğinden bahsediyor. Enerji tekniği de değil aslında. Belli bir oynama tekniğinden bahsediyor. Bizim abi de, bana ulaşan abi de o zaman da gençtim diyor. Bunu çok not etmedim diyor. Para çok önemli değildir dedim diyor. Kumardır bu dedim diyor. Onu böyle not etmedim. Sonradan yıllar geçiyormuş. Artık 5 yıl, 10 yıl neyse. Geçtikten sonra taksiciliğe başlıyor bizim abi. Taksiciyken bir tane adamı korona zamanında kasinoya bırakıyor. Kasinoda artık çok şey, o zamanlar çok fazla kişi yok korona sebebiyle. Kasinoya bırakıyor. Sonra abi dur ya diyor, ben de bir gireyim buna. Yıllar önce o Arap bu kasinoda çok fazla rulette artık nasıl kazandığı bilinmeyen, hangi yöntemle kazandığını bilmediği bu Arap'ın hikayesini hatırlayaraktan ben de bir oynayayım diyor. Arap'ın anlattığı şeyleri böyle hayal meyal hatırlıyor. İşte şunu şöyle oynayacaksın, burada böyle oynayacaksın, bu geldikten sonra şunu yapacaksın falan gibi. Sonra bir oynuyor, pat. Para bunun katlanıyor lan, nasıl diyor. Ve Arap'ın sisteminin tamamını oynamıyor. Arap'ın sistemini unutmuş. Belli bir sistemde oynuyor. Yani sen rulette belli bir sistemle oynadığın zaman enerjiyi, yani evrendeki enerjiyi biraz manipüle edip getirebiliyorsun. Ama ne var? 3 kere kazanıp 2 kere kaybetme gibi durum var. Toplamda inanılmaz kazanıyorsun. Yöntemi ne kadar doğru kullanırsan o kadar yüksek miktarlarda para kazanıyorsun. Bizim abi de yöntemi unutmuş ya, genç olsaydım orada onu gençken, hani o zamanlarda aklım olsaydı ben bunu kaydederdim. Yazardım nasıl oynadığını. Ama adam anlatmış. Arap bunu anlatmış. O da bunu not almamış. Hayal meyal hatırladığı çarpık bir şekilde bak sistemin belki yarısını bile doğru oynamıyor. O kendisi o sisteme benzer, bu Arap'ın sistemine benzer bir şey oynuyor ve para çatır çatır artıyor. Ne oluyor falan. Çok şaşırıyor. Yani mucize yaşıyor gibi bir şey. Ama problem şu. Arap'ın sistemini tam oynayamadığı için paralar tam kazanmıyor. Ya inanılmaz paralardan bahsediyor. Mesela bir ayda kaçtan 90 bin eurodan bahsetmişti. Bir ayda sürekli gide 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 90 bin euro değil de 100 bin euroluk oynuyor. 100 bin euro kazanıyor, 60 bin euro kaybediyor. Bir ayda 40 bin euroluk bir şey. Sürekli gidiyor oynuyor. Ama onun inanılmaz bir stresi var. Ve sistemden çıkmaman lazım. Bir sistemi anlatıyor mesela, tamam mı? Sistemi Arap anlatmış. O sistemi kullanaraktan bu ruleti oynuyor. Artık evrendeki enerji de buna müsaade ediyor bir şekilde. Bu top geliyor. 1'de gelmiyor, 2'de gelmiyor, 3'te gelmiyor, 5'te geliyor. Patlıyorsun yani. Sonra işte bu yöntemin çarpışık oynuyor. 3 kazanıyor, 2 kaybediyor. Ama adam istiyor ki ya ben milyonlar kazanmak istiyorum. Artık o kadar kazanayım ki gazino gelsin desin ki bana ya seni buradan kovamam ama sana aylık belli bir para vereyim. O parayı sana yatırayım, sen buraya bir daha gelme, bizi iflas ettirme. Hayali bu. Bir gün buna bunun denmesini istiyor. Bir tane film var. Şu film. O filmde rulet masasının işte eğikliğini, büküklüğünü falan. Eskiden rulet masaları biraz zenneydi. Çok hafif zenneydi. Hata payları vardı. Hata payı olunca belli masalarda 30 sayısına çok fazla geliyordu mesela. Onu da çakan birisi istatistiğini tutuyordu masanın. Diyor ki bu masanın eğimleri vesaire hepsinden 30'a daha çok geliyor diyordu. Oradan da parayı vuruyordu. Ama olaydan sonra rulet makineleri mühendisler tarafından kusursuz hale getiriliyor. O şekilde senin ruletten parayı vurma imkanın yok. Mesela o parayı vuran aileye şey diyorlardı. Size belli bir para verelim, siz daha bu kumarhaneye gelmeyin diyorlardı. O da diyor ki ben bir gün böyle olacağım. Beni de aradı, dedi ki hem dedi bu işin bir matematiği var dedi. Kuantumsal bir boyutu var dedi. Ben bunun işin içinden çıkamadım dedi.
Bir yerde tıkandım dedi. Arap'ın sistemini yarım yarım kullanıyorum ve enteresan olan şey şu. Şimdi rulette burada görüyorsunuz. 36'nın yanında ne var? 11 var değil mi? Ya da 36'nın yanında işte 13 var, 11 var. Ben bu sistemi kullandığım zaman tam 36'nın yanlarına geliyor diyor. Yani sistem sanki göz kırpıyor. Biraz daha doğru kullanırsan tam ortasına gelecek. Ama adam tam kullanamadığı için tam 36'nın bir yanına geliyor. Yani biraz daha doğru yapsan tam 36'ya gelecek der gibi. Diyor ki ben bu 1 milimetreyi aşamıyorum diyor. Top 11'e geliyor, 36'ya gelmiyor mesela diyor. Ya da 24'e geliyor ama 16'ya gelmiyor diyor. 16'ya koyuyorum paramı. 24'e geliyor ya da 33'e geliyor, yanlarına geliyor. Kendisine gelmiyor. Ben bunun da bir enerjisel bir şey olduğunu anladım. Ama ben bunu çözemiyorum diyor. Bunu ben yıllardır gittim gittim kafayı yiyeceğim. Benim 24 saatim bu oldu diyor. Bana bunu çözmemle alakalı yardım et diyor. Ben de tamam diyorum. Konuşuyoruz. Online bağlanıyoruz. Online'da bana gösteriyor. Adam atıyor atıyor o sistemi kullanıyor lan. Geliyor. Geliyor bu adamın yaptığı. Geliyor yani. Ama adamın istediği şu. Yani o sistemde oynadığın zaman toplamda istatistiksel olarak 3 kere kazanıyorsun, 2 kere kaybediyorsun. Yani kazanma oranı çok yüksek bir şey. Bol da para koyuyor ama ne oluyor? O sistemi oynarken bir yerden sonra hani sistemi bilmiyor bu adam. Bizim abi bu sistemi bilmiyor. Biraz deneysel oynuyor. Biraz oynuyor, çok yüksek para kazanıyor. Sonra sistemi değişiyor, kazandığı para azalıyor. Kâr da her türlü kârda gidiyor. Yani çevresindeki insanlar olsun. Yani parayı böyle dağıtıyor. Yani yardım falan da yapabilecek durumda. Ama istediği böyle milyonlar kazanmak istiyor. Arap böyle bir girdiği zaman çok rahat. Elinde sigara yakıyormuş, bakmıyormuş bile kaç geldiğine. Koyuyormuş rakamları, bakmıyormuş. Artık kurpiye çağırdığı zaman. O hale gelmek istiyorum diyor ama gelemiyor. Bana burada yardım et diyor. Tamam dedim, ben de ilginç buldum. Yardım edeyim dedim. Biz Zoom'dan bağlandık. Bana da anlattı. Denedik böyle birkaç. Ya adam geliyor. Lan ben şaşırıyorum. Adam hiç şaşırmıyor. Buna alışmış. Ya geliyor ama bu yetmez diyor. Ben daha çok istiyorum diyor. Adam geçiniyor bundan. Jaguar'ı falan vardı mesela. Birikim yapacak kadar kazanıyor. Kenara bol bol para koyuyor.
Sadece Zoom üzerinden mi konuştun?
Zoom'dan bir tanıştık. Böyle böyle gösterdi bana.
Hı hı.
Hatta bana para da attı. Al dedi, sen bir legal olan bir yerde bahis oyna dedi. Ben de legal olan bir yerde bahis oynadım. Adamın sistemi kullandım ve istatistiklere bir baktım. 3 kazanıyorsun, evet, 2 kaybediyorsun. Okey, 300 lira bir şey vermişti işte bana. 300 lirayla oynadım. Deneysel bir şekilde oynadım. Adamın sistemiyle oynadığım zaman 3 kazanıyorsun, evet, 2 kaybediyorsun. Ama adamın sistemini aşmak için sistemde deneysel bir şey yaptığın zaman şansa düşüyorsun. Tamamen şans oluyor. Ama adamın sistemiyle oynarsan evet, 3 kazanıp 2 kaybediyorsun. Ve diyor ki bu rulet biraz açgözlüğü sevmiyor diyor. Ve sakin olman lazım diyor. Çok fazla böyle kasarsan kaybediyorsun diyor. Ben de bunu araştırdım. En son beni çağırdı. Yurt dışına çağırdı. Avrupa'da bir yere çağırdı. Ben de gittim, yeni tanıştım. Güveneyim dedim, güvendim. Sağ olsun güvenimi de hiç bir şekilde yarıda bırakmadı. Ağırladı beni. Her türlü böyle yardım etti. Bütün masraflarımı karşıladı. Orada çok güzel gezdirdi beni de. Biz gittik bayağı kumarhanelerde bu ruleti oynadık. Sabahtan akşama kadar bunu oynadık. Ben oynamadım. Onun oynadığını izledim. Bir bakayım dedim. Bir de gözümle göreyim dedim. Ve ya gördüğüm şey şuydu. Ya bu adam hakikaten yanlara düşme. Yani tam atıyorum 30'a koyuyor diyelim. 8'e geliyor. 11'e geliyor. Kazanıyor mu? Kazanıyor. Bu adam kazanıyor.
Ama aşamıyor o adam. O yandaki olayı aşamıyor. Dedi ki bana bunu çöz. Kuantumdan mı giriyorsun? Matematikten mi giriyorsun? Enerji alanlarından mı giriyorsun? Nereden giriyorsun? Bunu bir şekilde çöz dedi bana. Ben de araştırdım biraz. Kontaklara falan sordum. Birilerine sordum. Bunu gerçekten bilen birilerine sordum. Bana biraz anlattı. Olay dedi biraz rulet masasında yin yang dengesi var gibi bir şey söyledi. Yin yang. Yani karşıya oynuyorsun. Karşının tam sağına ya da soluna oynuyorsun. Daha doğrusu tam mesela bir numara oynuyorsun. Mesela buradan bakalım. Diyelim 13 numara oynadın. 13 numaranın tam karşısı, bak tam karşısına geliyorum, 7 var. Herhalde 7 var. 7'ye oynuyorsun, 29 ve 28'e oynuyorsun gibi bir şey. Ama burada öyle değiştirmeler yapıyorsun ki bazen 29-28'den farklı bir yere oynaman gerekiyor. Topun 27'nin sağına geldiği zaman farklı bir şey oynayacaksın. Soluna geldiği zaman farklı bir şey oynayacaksın. Böyle garip bir sistemdi. Ben bunu anlattığım zaman dedi ki evrende bir yin yang dengesi var dedi. Ve bu her yere yansır dedi. Rulet masasındaki oraya bile yansır dedi bu. Eğer oradaki yin yang dengesini doğru bir şekilde çözebilirseniz dedi, orada siz bu Arap'ın kazandığı gibi kazanabilirsiniz. Ve kilit olan nokta şu ki Arap'ın kafasını yakalamak zorundasınız. Arap artık atıp bakmıyordu böyle. Sen orada çok fazla beklenti yüklersen diyor o masaya, çok fazla bir şeye gelecek diye uğraşırsan oradaki o sistemi bozarsın diyor. Atacaksın, yin yang dengesini bulacaksın orada, testini yapacaksın, zengin olmanın yolunu bulacaksın diyordu. Yani bu hikayeden senin çıkartacağın olay, rulet masasında bile topların gelmesi direkt rastgele bir olay değil. Koyduğun bahisleri böyle yin yang dengesine göre koyarsan 3 kazanıp 2 kaybedebiliyorsun ama o Arap'ın seviyesine kimse gelmedi.
Peki yani işin sonunda sen zengin olamadın yani.
Yok, ben zengin olamadım. Ben kazandım. Ama atıyorum 300 koyup 400 kazanıyorsun falan. Ve çok stresli bir iş. Aşırı stresli bir iş. 400 koy 300 kazan. 400 koy 300 kazan. Tamam ama sistemi değiştirmemen lazım. O şekilde gidersen kazanırsın. O şekilde git. Hakikaten hallolur. Hakikaten bir yere gelir. Ama kafa yapısı da nedense önemli oluyor bunda. Yani diyorum ya, adam beni aradığı zaman, bana ulaştığı zaman ben ilk başta çok inanasım gelmedi ama kendisi de zaten bunu ekonomik durumuyla da gösterince adam yapabiliyor yani. Ekonomik durumunu da gördük. Böyle milyarder olmadı, milyoner de belki olmadı ama yani hiç çalışmasa hayatını sürdürecek kadar ruletten kazanıyor. Yani ben orada matematiksel olarak da hesapladığında olasılıkları aşan bir durum var. Ama milyoner olmak istiyor yani. Mesela bununla alakalı şöyle de bir şey söyleyebilirim. İsrailli bir adam vardı İstanbul'da. Her akşam kumarhanelere giderdi, rulet oynardı ve inanılmaz paralar kazanırdı bu adam. İsrailli bu adam. Ve en son bu adam otelinde ölü bulundu. Yani ruletten senin kazanman mümkün değil. Bunu matematiksel olarak biliyoruz. Sen istediğin kadar koy. İşte 10 tane rakamı koydum de, 20 tane rakamı koydum de. İstediğin kadar koy. Senin matematiksel olarak kazanman mümkün değil. Mümkün değil. Rulette kazanamazsın. Rulette her zaman kasa kazanır. Ama sistemi enerjik olarak hacklersen kazanman umulur. İşte bu İsrailli abi de İstanbul'a gelip kumarhanelerden bayağı para kazanıyor ve otelinde ölü bulunuyor. Ya belli ki kumarhane sahipleri bu adam artık nasıl kazandığını bilmesek de bu adam bir şekilde bu ruleti kazanıyor. Bu adam bizi iflas ettirecek. Bu adamın namı da yayılırsa ne olur? Bu adam mesela koyduğu numara kazanıyor. Enerjik olarak kuantum dengesini çözmüş diyelim. Ne olacak? Bir yerden sonra herkes onun masasına toplanacak. O adamın koyduğu rakamlara koyacak. Kumarhane iflas edecek yani. Böyle olunca da adamı kovamazsın. Hukuki değil. Adamı artık suikaste mi kurban et gitti, neye gitti artık bilemeyiz ama belli ki o adam bir baronlar tarafından öldürüldü. Böyle yaşanmış bir olay da var mesela.
Kovmak yasal olmadığı için öldürdüler. Mantıklı.
Evet, kovmak yasal olmadığı için öldürdüler. Muhtemelen öldürdüler. Yani bu adam bilinir zaten. Çok milyon dolarlar kazanmış bir adam. Belli ki bizim abi de öyle başka bir adama rastlamış.
Böyle bir şey dünyada belli ki dolaşıyor ama bulamıyoruz yani.
O zaman vereceğimiz mesaj şu olmalı arkadaşlar: kumar ocak söndürür.
Evet, söndürür.
Yaklaşmayalım.
Evet. Yani ben abiyi görseniz o kadar takıntı yapmış ki tamam kazanıyor ama salsa biraz, tamam mı? Razı olsa o kazandığına 3 kazanıyorsun 2 kaybediyorsun. Sistemini değiştirme. O sistemi aynen kullan. Ama olmuyor yani. Öyle olmuyor. Salsa daha çok kazanacak. Salmıyor. Yine kazanıyor ama stresten mahvoluyor yani.
Peki. Teşekkür ederiz. Farklı bir konudan bahsettik bugün.
Evet, ufak da olsa uzaylıya değindik mi? Değindik ama.
Yine böyle konularla karşınızda olacağız. Ağzına sağlık tekrardan. Görüşürüz.
Evet.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz Yavuz. Hoşça kal.